Evet sevgili arkadaşlar, gene sizinle Sinan hocamla beraber bir eğitim videosuyla karşınıza geldik.
Aynen.
Arkadaşlar park yapıyoruz. Öncelikle sağ sinyalinizi verdiniz ve artık debriyaja basıp frenle yavaşlatabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada arkadaşlar dubaya genelde bir insan mesafesi kalacak şekilde yaklaşın ve 2 numaralı dubayı tekerimize alacağız. Aynamızı aşağıya indiriyoruz. Daha sonra tekerimizle duba yan yana gelecek. Bizim orada çizgimiz var. Gördüğünüz üzere duruş bu şekilde. Dörtlümüzü yakmıştık. Evet. Geri vitese aldık. Direksiyon tam sağ.
Efendim tam gör.
Aynen öyle. Şimdiki kuralımız arkadaşlar, aynadan arkadaki dubamızı görüyoruz. Dubaların iki tanesini göreceğiz ve dubalardan sonra evet, birinci duba göründü.
Birinci duba.
Kaldırımın dibindeki göründü. Ve daha sonra bir insan mesafesi arkadaşlar, gördüğünüz üzere geniş bir insan mesafesi olduktan sonra artık direksiyonu tam sol yapıyorsunuz.
Aynen.
Ve burada gene aynı şekilde sadece debriyaj hareketiyle yavaş yavaş yaylı sistem, değil mi hocam?
Evet, yavaş.
Yaylı sistemle yavaş yavaş gelip artık arabanızla kaldırımı paralel noktaya getiriyorsunuz. Arka tekerde ön tekerinizde sarı boyalı alanın içerisine girmiş olması gerekiyor. Ve önden de baktığınızda düz olduktan sonra artık parkınız tamamdır. Ve burada onayınızı veriyorsunuz.
Aynen. Bir ileri bir geri hakkımız var, onu da söylersin.
Evet, parkınız eğer arkadaşlar olmazsa bir ileri bir de geri gelmek üzere iki tane manevra hakkınız var.
Yaptıktan sonra.
Daha sonra parkınız bittikten sonra sınırsız hakkınız var.
Aynen.
Bilin. Gene kontrollü bir şekilde yapmıştınız hazırlıklarınızı arkadaşlar. Aynanızı düzeltiyorsunuz öncelikle, bozmuştunuz.
Evet.
Ayna düzeltildi. Ve dörtlülerinizi kapatıyorsunuz. Çıkış sinyalinizi sola verip vitesinizi 1'e alıp gene debriyajla arkadaşlar freni bırakın, yaylı kullanın ve kör noktalarınızı görün. Arkadan geleni ve parkınız bitsin.
La parka doğru gidiyoruz.
Şimdi parkımız bittikten sonra L park videosu da çekeceğiz size. Hemen oraya gidiyoruz.